آيَاتِ اللّٰهِ تُتْلَى عَلَيْهِ ثُمَّ يَتَوَلَّى مُدْبِرًا كَأَنْ لَمْ يَسْمَعَهَا veya başka bir ayette كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا, sonra hiç duymamış gibi çekip gidiyor. Yahut sanki kulağında sıkıntı var, duyamıyormuş gibi yapıyor. كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. İşte sen onu elim bir azap ile müjdele. Peki çok elim bir azap gelip seni bulacak. Dolayısıyla batıl namına insanların hakkı gölgelemek, hakkı örselemek, ona alternatif olsun diye icat edecekleri batıllar sahada hep olacak. Bunların tesiri böyle pik yapacak, sonra birdenbire yere vuracak. Evren sonsuzdan geliyor tezinin dakikalar içerisinde yok olması gibi. Cube adındaki füzeyi fırlattıklarında 7. 8. dakikada uzay boşluğundan gönderdiği sinyaller ile dedi ki arkadaşlar, o gördüğümüz varlığın başlığına dair, başlangıcına dair radyasyon evrenin her yerinde var. Dolayısıyla ispatlamış oldu ki artık evrenin bir başlangıcı var. Böylece yıllardır ağızlarında doladıkları, geveledikleri, eveledikleri sonsuzdan gelen, dolayısıyla öyle ya da böyle bu sonsuz zaman içerisinde renkten renge giren her türlü çeşidi, rengi, biçimi alması böylece muhtemel olan saçma sapan nazariyeleri yerle bir oldu. Evrenin bir başlangıcı var. Alemlerin bir yaratılışı, dolayısıyla bir yaratıcısı var. Peki vazgeçtiler, hemen secdeye kapandılar mı? Batılın taraftarı hakkı anlamadıklarından batıla saplanmış değillerdi. Hakkı reddettikleri için batılı uydurmuşlardı kasten. O yüzden o batıl ellerinde kaybolunca yeni bir batıl üretmeye yöneldiler. O yüzden Cenab-ı Hak bizim işimiz bu diyor. Onlar batılı ürettikçe bel nekzifu bil hakki alel batili feyedmaghuhu feizâ huve zâhiq. Biz böyle batılı hakkı üzerine gönderip gönderip imha eder, dimağını dağıtırız. Ama وَلَكُمُ الْوَيْلُ مِمَّا تَصِفُونَ. Sizin bu uydurduğunuz batıl şeylerden ötürü günahınız kalır. Ondan ötürü size veil olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında sahabiler anlatıyorlar ki bir ara demişler ki bu Hazreti Peygamber'in bu devesi var ya, Bu geçilmez. Bu böyle bir deve, artık herkes bunu böyle bellemiş. Bununla hakkı ilişkilendirmişler. Halbuki böyle bir şey yok. Böyle bir nas yok, böyle bir bilgi yok, böyle bir şey olması da gerekmiyor. Ama böyle bir vehim, böyle bir batıl düşünce yükselmiş. Beklenti bu, duygusal bir yaklaşım. Diyor ki sahabi, bir gün bedevinin biri devesinin üzerinde böyle, bağışlayın ifademi, yani kaba saba geldi. Dedi ki şu geçilmez denilen deve nerede bakalım? Bir yarıştıralım dedi. Sahabiler Resulullah'ın devesini heyecanla alıp getirdiler. Tabi geçilmez belliyorlar, öyle telakki ediyorlar. Öyle olsun istiyorlar. Ama bunun bir esası, bir temeli var mı? Resulullah böyle demiş, Cenab-ı Hak böyle haber vermiş, böyle bir şey yok. Yarıştırdılar. O bedevinin devesi geçti. Ashabın yüzü düştü. Hoşlanmadılar bu durumdan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların yüzünün düştüğünü, hoşnutsuz olduklarını görünce o mübarek feminden şu vurucu cümleleri söyledi. مَا مِنْ شَيْءٍ مِنْ هَذِهِ. Bu yer, bu dünya, burada hangi şey olursa rafa'ahu Allahu, Allah bir şeyi böyle yükseltse illa vada'ahu. Sonra öyle bir gün gelir ki illa onu Cenab-ı Hak gerisin geri indirir. Dolayısıyla sadece üstün kalan, sadece üstte kalan Allah'ın insanlara yarayışlı olduğunu söylediği ve kalıcı kıldığı hakkın kendisidir. O eşyayı yaratırken ona yazdığı kelimeleri, varlığı yaratırken ona koyduğu, ona işlediği ilim ve iradesi ve tüm bunları özetlediği ve tekrardan bize işaret ettiği, gidin bakın, güneşe bakın, yıldıza bakın, eşyaya bakın, varlığa bakın, yaratılışa, yaratılışın başlangıcına bakın diye bunların hepsine referansta bulunduğu doğrudan bize ulaşan vahyi kalır. Bunlar hak olarak kalır çünkü Cenab-ı Hakk'ın artmayan, ilerlemeyen, gelişmeyen, çoğalmayan, günbegün büyümeyen Hep baştan beri olduğu gibi olan ilminin neticesidir. O yüzden eskimez, o yüzden geçmişte kalıp çürümez, yerine ikame edilecek onu alaşağı edemez. O hep üstün kalacak olandır. İnsanların ürettikleri batıl hakka karşı hakkı bertaraf etmek için ürettikleri ise Cenab-ı Hak onları sürekli ellerinde patlatır. Buyurdu ki Allah Azze ve Celle وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ اِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ. Biz peygamberleri, rasullerimizi müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak gönderiyoruz. وَيُجَادِلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ. Kafirler ise batıl ile mücadele ediyorlar, hakkı çürütmek için. وَيُجَادِلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ. Onlar da batıl ile hakkı çürütmeye çabalayıp duruyorlar. فَأَخَذْتُهُمْ dedi Cenab-ı Hak. Ben onları aldım. Hani onlar Rasulleri alıp ortadan kaldırmaya çalışıyorlardı. وَهَمَّتْ كُلُّ أُمَّةٍ بِرَسُولِهِمْ لِيَأْخُذُوهُ. Onlar peygamberleri ortadan kaldırmak, onların getirdiği değişmez hak mesajı çürütmeye çabalıyorlardı. Cenab-ı Hak da dedi ki ben onları aldım. Onlar almaya çalışırken, onlar avlamaya çalışırken kendileri avlandılar. فَأَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِنْ نَسِينَا وَأَخْطَأْنَا. رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا. رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ تَعَالَى.